Ayıcığımızın papyonu ile ilgili de örgüsünü göstermek istemedim basit olduğu için. Burada ayıcığımızın papyonunda on beş tane zincir var. on beş zincir çekiyoruz. Ee, dönerek sıra sıra gidip geliyoruz. bir, iki, dört, altı, yedi sıradan oluşuyor. Git gel git gel yaparak sık iğne olarak örüyoruz. Ee, yedi sıra toplam. Bittikten sonra da etrafını bir tur sık iğne geçiyorum. Bu kadar. Daha sonra bu şekilde ortadan katlayarak ya da iple geçirerek bu şekilde papyonu oluşturacağım. Burayı bu iple de ayıcığımızın boynuna dikeceğiz ya da bağlayacağız. Papyonumuz bu kadar. Diğer bölüme geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ayıcığımızın şortunu öreceğiz. Şöyle ben kırmızı ip kullandım. Şort için şöyle bacakları ayarlıyoruz. Bacaklardan sonra zaten şey yapacağız. Birleştirme yapacağız. Bacağın birini ördüm. Diğerini size hemen anlatıyorum. Bu şekilde yirmi tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ee, burada şöyle bir şey var. Eğer çok sıkı örüyorsanız tığınızı yarım numara büyük kullanın. Mesela oyuncağı biz iki numarayla ördük. Eğer ki eliniz çok sıkıysa şort bölümünü iki buçuk ya da üç ile örebilirsiniz. Ama eğer normalse farklı bir şeye değiştirmenize gerek yok. Ben biraz gevşek örebiliyorum şortu. Ee, bunu zinciri çektikten sonra gelip ucundaki zincirle, bir dakika zincirim döndü. Zincirin uçlarını birleştireceğiz birbirine ve üzerine yirmi tane sık iğne yapacağız. Bu şekilde birleştiriyoruz. Şu ilk zincire batmak istedim ama kaydı hep. Bir saniye. Böyle ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Arkasından her bir zincirin üzerine sık iğne yapıyorum. Bu şekilde döne döne toplam dokuz sıra öreceğiz. dokuz sıra, şurada göstereyim. Bu şekilde başladık. dokuz sıra örelim ama birinde ipi koparıyoruz, birinde koparmıyoruz. dokuz sırayı tamamlayıp devam edelim. Evet, iki bacağı ördük. Bu şekilde iki tane zincir çektim. Tek bacaktan diğer bacağa geçiyorum ve ilmek kaydırmayla birleştiriyorum.
Ve hemen devamında yirmi tane sık iğne buraya yapıyorum. iki tane zincir üstü, yirmi sık iğne burası, iki tane buradaki zincirin üzerine yapıyorum. Toplamda yirmi, yirmi, ikişer tane de zincir üzeri olduğu için kırk dört tane sık iğnem oluyor bu sırada. Bu kırk dört sıra zin şeyi kırk dört sık iğneyi yapalım başladığımız noktaya kadar ikinci sıraya birlikte geçelim. Evet, başladığımız noktaya geldik. Şimdi yirmi tane sık iğne yapıp bir tane eksilteceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, pardon yirmi, yirmi sık iğne bir eksiltme değil. E, bu yandan eksilteceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, e, dokuz sık iğne yapıyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi eksiltme yapıyoruz. dokuz ördük, bir eksilttik, yirmi ördük, bir eksiltiyoruz ve geri kalan sık iğneyi örüyoruz. on bir sık iğneyi ördük. Sıramızda toplam kırk iki sık iğne var. Şimdi e, üçüncü sıraya geçiyoruz. Evet, şimdi ikinci sırayı bitirmiş olduk. Üçüncü sırada e, ve üç, dört ve beşinci sıraları düz bir şekilde örüyoruz herhangi bir şey yapmadan. E, üç sıra daha örelim. Toplamda beş sıramız olacak. E, arkasından sonraki aşamaya geçeceğiz. Evet, beş sıra ördük. Şimdi bu sıramız bizim son sıramız. Burada başlamadan önce bir tane eksiltme yapıyorum.
Ve geri kalan sık iğnemi sıra sonuna kadar düz bir şekilde örüyorum. Bu şortun bel bölümü oluyor. Burayı istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Bazen kısa bazen uzun örmek gerekebiliyor. Ee, bu sırayı tamamlayalım. Oyuncağınıza giydirdiğinizde zaten karar verirsiniz. Yani şöyle oyuncağın burasında mı dursun, yukarısında mı dursun, ona siz karar verirsiniz. Ben kısa yapıyorum bu modelde. Ee, şortumuz bu kadar. Son sıramızı da örelim. Sonra askı bölümünü göstereceğim. Burada sıra sonuna geldikten sonra arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Çünkü bunu ayıcığımıza giydirdiğimizde ön tarafı burası olacak. Arka taraf ya da bir arkadan da yapabilirsiniz, siz bilirsiniz, ya da ipi kestikten sonra askı bölümünü yapabilirsiniz. Ama isterseniz buradan örerek mesela şöyle burası e, göstereyim hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane ördüm. on altıncıya şu şekilde ilmek kaydırma yaptım ve zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Şimdi şöyle hesaplayacağız bunu. Sonraki sizin başka oyuncaklarınızda kullanmanız için bu bilgiyi veriyorum. Yoksa normal sayısını verip geçebilirdim. Bu şekilde olduğunu düşünün. Bu arkada. Burası bizim arka bölümümüz. Bu böyle gelecek omuzdan. Buradaki düğmeye geçecek ve tekrar arkaya gidecek. Şimdi burada biz kırk tane çektik. Ben siz ölçerek yaparsınız onu, tahmini söyleyeceğim. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş tanenin yeterli olduğunu düşünüyorum. Giydirdikten sonra Net olarak zaten anlaşılacak. Bu şekilde geliyor. Buradaki düğmeye takıldıktan sonra altmış beş belki az bile olabilir. altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş. yetmiş yapıyorum. Tekrar hemen yanındaki ilmeğime gelip ilmek kaydırmamı yapıyorum. Çünkü orada düzgün bir görüntü olmasını istedim. Bakın burada ilmek kaydırma yapıp zincire başlamıştık. Şimdi hemen yanındakinde yine aynı işlemi yapıyorum. Ve devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı eşitleyelim. Evet, altı yeterli. altı, yedinciye ilmek kaydırma yapayım. Ve yine zincirimizi aynı şekilde çekiyoruz. otuz, otuz bir, otuz iki. Evet, yetmiş tane çektim yine. Hemen yanına geldim. İlmek kaydırmamı yapıyorum. Ve devam ediyorum sıra sonuna kadar. Yani bu sıranın sonuna kadar. Hepsini eşitlemiş olduk. Ve ön taraflara düğme dikerek şu şekilde ilmek kaydırmamı yapıp bitirdim. İpimi kesip saklıyorum. Ve buralara düğme dikip bunları da bu şekilde geçirdiğimde askıları olmuş olacak. Tulum şey şortumuz da bu kadar. Papyonu zaten anlattım. Başka eksik bir şeyimiz kalmadı. Giydirip tekrar bakalım.